Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Roblox'ta Süper Pet Sim 99 videosuyla karşınızdayım. Bugün çok güzel elmas kasma taktiklerinden bahsedeceğiz tekrardan. Yine bazı eşyalarınızı satmanızı isteyeceğim. Bazı eşyaları satmanızı istemeyeceğim arkadaşlar. Bunların testini yapacağız bugün. Hangilerini satmalıyız, hangilerini satmamalıyız. Bununla ilgili zaten yeni raplere göre bayağı bir istek gelmişti. Hepsini denemeye çalışacağım arkadaşlar. Oyunumuza geçiyoruz. Şimdi oyunumuza girdik arkadaşlar. Bu testi yan hesapta yapacağım bu sefer ve alanımız şurası olsun arkadaşlar. Geniş ve ferah duruyor. Şimdi bir çantamıza bakalım. Çantamızda neler var, neleri açacağız arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın şu kısmı var ya, hepsini açacağım arkadaşlar. Hepsini tek tek açacağız. Bunları açmalı mıyız yoksa satmalı mıyız göstermeye çalışacağım. İlk olarak da Rainbow Mini Chest'ten başlayacağım arkadaşlar. Şu an rap'ine bakıyorum, 13.8 milyon. Bunları biraz yavaş açacağım arkadaşlar. Çünkü bunların içinden güzel envanter de çıkıyor. Yani eşya da çıkıyor bu arada. Şöyle bir bakalım. Oo, Treasure Hunter'ın son versiyonu geldi mesela arkadaşlar. Yine güzel kitaplar, potion'lar falan var görmüş olduğunuz gibi. Şu kitabın değerine bakmak istiyorum hemen. Şuradan bir tane yakaladık. 700K mesela. Süper arkadaşlar, 700K gerçekten fena değil. Şimdi geri kalanını da açmaya devam edeceğim. 9 tane kalmış zaten. Hepsini hızlı bir şekilde açalım arkadaşlar. Bakalım elmas olarak ne kadar alacağız? Eşya olarak ne kadar alacağız? Eşyaları bir göremedik. Heh, geldiler arkadaşlar. Of, süper şeyler geliyor görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten çok iyi şeyler geldi. İki tane de son seviye kitap da yakaladık arkadaşlar. Bir tanesi Luck'tı. Şu an 9.2 milyon elmas aldık mesela. Eşyalara bakmak istiyorum çünkü şu anda elmas olarak zarardayız ama bir tane bundan gelmişti. 400K, 2.8 milyon bunun tanesi <laughs> arkadaşlar. Bir tane Treasure Hunter gelmişti 700K'da. Buradan toplamda 4 milyon falan desek sadece kitapları sayıyorum. Diğer kötü kitap diyeceğim artık. Kötü kitaplardan da geldi, iksirlerden de geldi. Yani şu anda kârdayız arkadaşlar, 1-2 milyon falan. Elmaslarımın hepsini tekrardan ana hesaba gönderiyorum ki diğer testlerimize düzgün bir şekilde bakabilelim. Sırada mini chest testimiz var. Eğer satarsak gördüğünüz gibi 17.4 milyon kazanabiliyormuşuz. Ama ben açacağım bakalım ne kadar kazanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hala 134 tane kalmasına rağmen 17.2 milyona şimdiden ulaştım. Yani aşırı derecede gördüğünüz gibi kârdayız. Bunun yanında giftler falan da geldi gördüğünüz gibi. Charmstone'lar geldi. Çok pis kâra giriyoruz gibi görünüyor. Çıkan eşyalara çok bakmaya gerek yok. Onlar biraz kötü arkadaşlar bu chest'te ama önemli değil zaten bunlar.
Mini chestlerimizin hepsini açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 22 milyona ulaştık. Yani kötü eşyaları da sayarsam 1 milyon desek 6 milyon bir karımız var arkadaşlar yaklaşık olarak. Çok güzel mini chestlerden hala kar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şu elmasları da ana hesaba atalım. Sıradaki testimiz Large Gift Bag'ler arkadaşlar. 4.9 milyon repi var. Yani satarsak 4.9 milyon geliyor. Peki açarsak ne geliyormuş? Evet, toplamda 3.9 milyon elmas elde ettik arkadaşlar. Gelecek eşyaları da biraz sayarsak 200-300k falan oradan geldi desek. Yani bir 500 ila 700k zarara giriyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok fazla kar yaptırmıyor large giftler sizlere. Hemen bu elmasları da ana hesaba gönderiyorum arkadaşlar. Gift bag testimizi yaptık. 2.6 milyona yaklaşık bir elmas kastık. Rep olarak 3.2 milyondu. Eşyaları da falan sayarsak 400-500k buradan da zarar ediyoruz. Şimdi gelelim bu güncellemede bize verdikleri hype egg'leri açacağım arkadaşlar. Şu an bendekileri satarsam 75 milyon rahat bir şekilde kasabilirim ama açmayıp satarsak zengin de olabiliriz. Çünkü içinde titan da var arkadaşlar, biliyorsunuz ki. O yüzden şansımızı deneyeceğim. Bakalım bu kadar egg'ten ne çıkartabileceğiz acaba? Çok merak ettim şimdi de. Maalesef 75 milyonumuz çöpe gitti arkadaşlar. O kadar açtım, hiçbir şey çıkmıyor ya. Siz de bence açmayın, satın diyeceğim ama içinden titan çıkarsa da çok zengin olacaksınız arkadaşlar. O yüzden tercihiniz size ait açıkçası. Şimdi klan savaşından gelen iki tanecik giftim var zaten. Bunu da öyle yani sırf açmak için açacağım açıkçası. İçinden çok bir beklentim <laughs> yok arkadaşlar. İki taneden çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Yine de böyle bir açalım dedik. Evet, bundan da zarar <laughs> ettik. Yani hep zarar edeceğiz bu videoda galiba. Son olarak Glitched giftlerimiz kaldı arkadaşlar. Glitched eventinden kalan. Şimdi bunları açacağım 8'li 8'li hızlı bir şekilde. Bunlardan da çok bir beklentim yok ama bence siz satın arkadaşlar, açmayın. İçindeki 3 de zaten 118 milyon değerinde çünkü.
Evet, çok bir şey gelmedi. Bayağı bir zarardayız şu an gördüğünüz gibi. Son 7 taneciğimiz kalmış. Bunu da açalım arkadaşlar. Bir ümit belki içinden güzel bir şey çıkar. Yani bakalım ne gelecek içinden arkadaşlar. Yine çöpler falan geldi bakalım. Şu drive'lar bak USB falan var ya. Of, 5 tane mi? Bir dakika, 5 tane birden geldi ama yine de çok kötü zarardayız da neyse artık. Bir sonraki testimiz kristal key'ler. Arkadaşlar diyorsunuz ki binlerce kristal key'imiz var. Biz bunları satsak mı daha iyi, açsak huge çıkart mı, kâra girer miyiz falan diye soruyorsunuz. Bende de birazcık varmış. Şu an toplamda 486 tane var. Hepsini deneyeceğim. Satarsam 10 milyon ama açarsam huge çıkarsa 60 milyon kâra geçmiş olabilir miyim bilmiyorum. Şimdi deneyeceğiz bakalım beraber ne olacakmış. Evet, galiba ben gene zarardayım. Çünkü gördüğüm kadarıyla huge çıkartamadık ama tekrardan sizinle beraber kontrol edeyim. Evet, maalesef huge gelmedi. Huge'ü de geçtim. Hani güzel böyle değerli eşya da gelmedi. Hani böyle Royalty, Charmstone falan gibi şeyler gelse en azından diyeceğim ama gördüğünüz gibi maalesef onlar da yok. Değerli eşyalar, değerli kitaplar falan da olmadığı için bayağı bir zarara girmiş olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun özeti neymiş? Rainbow Chest'ler ve mini chest'leri açın, gerisi alayını satın abi. <laughs> Gerçekten diğerleri zarar ettiriyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.